Evet arkadaşlar, Arya Defne'nin şeklini çıkarttık.
Merhaba.
Çok mu güzel oldu? Beğendin mi?
Evet.
Ne yapacağız şimdi biliyor musun?
Ne yapacağız?
Kollarını yavaşça havaya kaldıracaksın. Çok yavaş. Evet, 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 evet. Şimdi seni havaya kaldırıp şeklini bırakacağız. Gel bakalım. Çok yavaş. Çok yavaş. Evet, Arya Defne'nin şekli burada.
Aa!
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Ama yanları kapatalım bence.
Beğendin mi sen de? İstersen kapat.
Kapatayım.
Evet. Arya'nın ellerini kapatmamız gerekiyor.
Evet.
Arya sen ne kadar büyükmüşsün. Baksana. Kocaman bir iz çıktı yerde.
Ayakları da kapatalım bence.
Çok güzel oldu. Çok güzel.
Ayakları da kapatalım bence.
Ayakları da kapatalım.
Kapatıyorum. Tamam. Gel şimdi.
Oo, çok güzel.
Şekle bak.
Şekil çok harika oldu.
Bak yarısı var.
Ne yapacağız şimdi? Nasıl bozacağız bunu? Ben kıyamam ki. Sen kıyabilir misin?
Evet.
Kıyar mısın gerçekten?
Evet, kıyarım.
<laughs> Hadi kıy da görelim. Hadi kıy bakalım.
Kendi uğraşmadı ya.
Çok şaşırdık. Evet. Ben bozmaya kıyamam.
Hadi şimdi toplayın onları.
Bir de
Bence bir daha mı içine gireceksin?
İçine gidebiliyorum ben de tek başıma.
Arya Defne bir daha şeklini çıkartıyor. Evet evet, olacak, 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 olacak. Arya Defne topları dağıttı. <laughs> Arya Defne her şeyi dağıttı.
Ben toplarım ki.
Ben çok üzüldüm ama.
Ben
Çok üzüldüm.
ay.
Bütün toplar dağıldı. Hepsi dağıldı. Hepsi dağıldı. Şımar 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 şımar. Şımar şımar şımar.
Şımarma mı?
Ama ben kıyamamıştım.
Sanki biraz kıydık Arya Defne. Sanki biraz kıydık.
Evet, kıydık.
Bütün toplar koltukların altına kaçıyor.
Koltukların altına gidiyor. Toplayın.
Eyvah!
Wow.
Anne görürse bize çok kızabilir.
Ben buradayım yalnız.
Hemen toplayalım. Galiba görüyor bizi şu an. Çabuk çabuk. Çabuk hemen toplayalım.
Basket.
O zaman basket atarak toplamaya ne dersin?
Basket. Oha. Basket.
Evet.
Basket. Ya ben toplayamıyorum.
Çok güzel topluyorsun ama.
Toplayamıyorum.
<laughs>
Basket.
O bir basket de anneden geldi.
Ay!
Aa, bir tane daha geldi.
Hadi basket bizden gelsin.
Hadi bakalım.
Hadi atalım.
At bakalım.
Basket.
Arya Defne kazandı.
Oo.
Alkış.
Olmadı.
Woohoo!
Olmadı. Oha.
Oldu.
1, 2, 3.
Woo!
Olmadı.
Başaramadın.
Oha.
Başardın.
Arya.
Devam et.
Arya.
Olmadı.
Başardı. Şimdi